Arkadaşlar selamlar. Logaritmada ÖSYM tadında sorular sekize geçiyoruz. Güzel sorular var arkadaşlar. Hadi gelin birlikte çözelim. İlk sorumuzla başlayalım. Bir A ülkesinde bu yıl üretilen ekmeklerin yüzde doksan sekizi israf edilmeden tüketilmiştir. Bu yıldan T yıl sonraki israf edilmeden tüketilen ekmek oranını da E olarak vermiş arkadaşlar. Bu yıl yüzde doksan sekizi tüketildiğine göre ve T yıl sonraki israf edilmeden tüketilen ekmek oranını bu şekilde verdiğine göre ben bu yıl için geçerli olan T eşittir sıfırı alarak hesaplamak istiyorum. E, E'yi de doksan sekiz bölü yüz olarak alabilirim. doksan sekiz bölü yüz eşittir. C sabit sayımız E üzeri eksi sıfır virgül sıfır sıfır iki çarpı T'yi sıfır alabiliriz. Şu anı hesaplamak istiyoruz. Çarpı sıfır diyeceğiz. Arkadaşlar burası E üzeri sıfır yapacak. E üzeri sıfırın da bir olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu ifade bire eşittir. Yani bizim C'miz aslında doksan sekiz bölü yüz olarak gelmiş oldu. Biz C sabitini bulduk arkadaşlar bu verilenden. Peki bizden ne isteniyor bakalım. İsraf edilmeden tüketilen ekmek oranı yüzde doksan beş olduğunda, yani E doksan beş bölü yüz olduğunda, hemen E yerine doksan beş bölü yüz yazıyorum arkadaşlar kaçırmamak için. Eşittir. Hükümet is-, ekmek israfına karşı kampanya başlatacaktır. Buna göre hükümet kaç yıl sonra bu kampanyayı başlatmalıdır? Yani bize şunu demek istiyor. Ne zaman kaç yıl sonra doksan beş bölü yüz olur diyor bu tüketilen ekmek oranı. Onu soruyor arkadaşlar. Sonra formülü kullanacağız. C dediğimiz doksan sekiz bölü yüzü yazacağız arkadaşlar. Çarpı E üzeri eksi sıfır virgül sıfır sıfır iki çarpı ne kadar süre geçtiğini bilmiyorum. Ona da T diyelim. Zaten bizden T'yi istiyor. T'yi bulacağız arkadaşlar. Hadi gelin T'yi hesaplayalım. Nasıl bulabiliriz? Mesela eşitliğin her iki tarafındaki paydada bulunan yüzleri sadeleştirebiliriz. Ve doksan sekizde bu tarafa attığımız zaman bölme olarak geçecek. Yani doksan beş bölü doksan sekiz olacak arkadaşlar. Eşittir. E üzeri eksi sıfır virgül sıfır sıfır iki çarpı T. Şimdi burada T'yi bulabilmek için şimdi üstel bir fonksiyon değil mi burası? Üstel fonksiyonları nasıl buradaki üstel fonk olan e, üstteki x'i ya da t'yi bilinmeyeni nasıl aşağı indiriyoruz? Her tarafın logaritmasını alarak. Ben burada e olduğu için logaritma e tabanına göre almak istiyorum. Yani ln. Şıklarda bakarsanız hep ln'ler var arkadaşlar. Buradan onu düşünebilirsiniz. Ben her iki tarafın ln'ini alacağım arkadaşlar. Yani logaritma e tabanına göre logaritmasını almak istiyorum. Ne yazacağız arkadaşlar buraya? Ln doksan beş bölü doksan sekiz eşittir. Buranın ln'ini alacağız. Ln e üzeri eksi sıfır virgül sıfır sıfır iki çarpı t. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Ln'de şuradaki ifadeyi içeri atabiliriz ve ln e'nin de bir olduğunu bilebiliyoruz. Yani bunu başa atabiliriz arkadaşlar. Hemen biraz daha aşağıya indirelim. Şöyle zaten yukarıya bakmayacağız daha. Devam ediyorum şuradan.
E, şurası zaten kalacak. Ln doksan beş bölü doksan sekiz olarak kalsın. Şöyle eşittir. Bunu ln'in başına atarım. Ln e'nin de bir olduğunu biliyoruz. Yani burası aslında eksi sıfır virgül sıfır sıfır ikiyi de iki bölü bin olarak yazabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde çarpı t diyebiliriz. Burada iki ile bini sadeleştirebiliriz. bir. Bunu da ikiye bölersek beş yüz gelecek. Ve bu beş yüzü de eksi bir bölü beş yüzü de yan tarafa atmak istiyorum. T'yi yalnız bırakmak istiyorum aslında. Ne olacaktır arkadaşlar? Eksi beş yüz çarpı ln doksan beş bölü doksan sekiz olacak. Eşittir t olacak. Şimdi burayı düzenleyelim. Şu eksi beş yüzü katsayı olarak doksan beş bölü doksan sekizin kuvveti olarak yazalım. Yani ln doksan beş bölü doksan sekiz üzeri eksi beş yüz eşittir t. Baktığımız zaman şıklarda arkadaşlar üstlerinin mesela beş yüz, elli, elli pozitif olduğunu görüyoruz. Buradaki eksiği içeriye dağıtırsam ne yazabilirim? Ne yapacağız? Bunları yer değiştireceğiz değil mi? Çarpma işlemine göre tersini alacağız yani. doksan sekiz bölü doksan beş. doksan beş ile doksan sekizin yerini değiştirdim. Üzeri beş yüz eşittir t. Yani ne kadar yıl sonra ln doksan sekiz bölü doksan beşin beş yüzüncü kuvveti kadar yıl sonra hükümet e, kampanyayı başlatmalıdır arkadaşlar. Cevabımız da A seçeneği olarak geliyor. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Ne demiş? Ceylan Hanım ve Levent Bey'in tek çocuğu Lidya'dır. İleride Lidya'nın belirli bir tasarrufa sahip olmasını isteyen Ceylan Hanım ve Levent Bey bir bankadan bir miktar yatırım fonunu Lidya'nın doğduğu gün almıştır. Arkadaşlar doğduğu gün almıştır. Yani doğduğu günü sıfır olarak alabiliriz. Doğduğu günden sonraki t yıl sonra da yatırım fonu bu şekilde modelleniyor. O zaman arkadaşlar gelin biz doğduğu yılı yani t eşittir sıfır anını formülde yerine yazarak C sabitini bulalım. Yani F eşittir C çarpı E üzeri sıfır nokta bir çarpı sıfır diyorum arkadaşlar. Burası ne olacak? sıfır ile çarpıldığında E üzeri sıfır olacak. E üzeri sıfırın da yani buranın da bir olduğunu biliyoruz. Yani bize F eşittir C gelecek arkadaşlar. Şimdi buna göre kaç yıl sonra yatırım fonunun değeri iki katına çıkar? Yani bizden iki F'yi soruyor arkadaşlar. Hemen formülü uygulayalım. iki F eşittir C çarpı E üzeri, şurada güzel yazalım E'yi. E üzeri sıfır nokta bir çarpı T yıl sonra iki F olsun. iki F ne zaman olur onu bize soruyor. Şimdi C yerine biz F yazabilir miyiz? Yazarız arkadaşlar. Hatta yazalım gelin, burada sileyim hemen. Gerek yok yani diğer tarafa almaya. Burada F yazdık. Art, aslında arkadaşlar burası T bilinmeyenine bağlı bir denklem oldu. F'ler gitti çünkü. Burada her tarafın ln'ini alacağız arkadaşlar. Her tarafın ln'ini alırsak ln iki olacak, eşittir. Buranın da ln'ini alırsak buranın da başa atalım. Burayı da bir bölü on diye yazabiliriz. Yani t bölü on olabilir burası. T bölü on çarpı Ln E olur arkadaşlar. Ln E'nin bir olduğunu biliyoruz zaten. Bunu yazmaya gerek var mı? Yok. Bizden ne istiyor? T'yi istiyor. O zaman atalım onu bu tarafa. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Yani on çarpı ln iki eşittir T. Onu da kuvvet olarak ikinin üzerine atabiliriz. Yani ln iki üzeri on eşittir T. T yıl sonra, yani ln iki üzeri on yıl sonra yatırım fonu iki katına çıkar arkadaşlar. Cevabımız ln iki üzeri on olacaktır. Yani cevabımız C seçeneği gelecektir. Evet, üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz. Oda sıcaklığı yirmi dört derece olan bir otel odasında hayatını kaybeden birinin bulunduğu andaki vücut sıcaklığı otuz üç derecedir. Arkadaşlar şimdi e, hayatını kaybeden birinin bulunduğu an olarak söyleyelim. Yani bulunduğu ana şöyle bulunduğu an diyelim. Bulunduğu anda da e, vücut sıcaklığının otuz üç derece olduğunu, otuz üç santigrat derece olduğunu söylemiş arkadaşlar. Tamam. üç saat sonra bu kişinin vücut sıcaklığının, şimdi ben, ben şuraya üç saat sonra yazalım. Yazayım. üç saat sonra. Bakalım üç saat sonra vücut sıcaklığı ne oluyormuş? yirmi altı dereceye düştüğü gözlemleniyormuş. Dolayısıyla buraya da yirmi altı santigrat derece yazdık. Kişinin bulunduktan T saat sonraki, arkadaşlar bulunduktan T saat sonraki, öldükten değil. Bulunduktan T saat sonra bulunduğu an o zaman bizim için T eşittir sıfırdır. Yani biz buraya T eşittir sıfır. Bulunduğu ana sıfır diyoruz. Zaten bize kişinin bulunduktan T saat sonraki vücut sıcaklığını da ln T eksi yirmi dört eşittir alfa T artı C ile modellemiş. Buna göre bu kişi bulunduğu andan kaç saat önce ölmüştür? Öldüğü an arkadaşlar. Öldüğü an. Arkadaşlar şimdi biz T eşittir sıfır bulunduğu an dersek öldüğü anda x saat, bakın bu arada x saat geçmiş olsun. X saat geçtiği için, x saat geçtiği için aslında biz T'den x saat öncesine gidiyoruz. Aslında öldüğü anı eksi x olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde ifade edelim. Peki bizim öldüğümüz an eksi x olarak ifade edildi. Bulunduğu an t eşittir sıfır olarak ifade ediyoruz. Yani burada öldüğü anı t eşittir eksi x olarak, bulunduğu an t eşittir sıfır. Bakın bulunduktan t saat sonraki, yani tam bulunduğu an t eşittir sıfır anı. üç saat sonra da o zaman t eşittir üç olarak alacağız arkadaşlar. Burada denklemlerde yerine yazıp bulmaya çalışacağız. Evet, buna göre bu kişinin bulunduğu andan kaç saat sonra önce ölmüştür? Aslında biz eksi x'i bulmaya çalışacağız arkadaşlar, öyle değil mi? Ee, hadi gelin burada, şurada bulunduğu ana ve üç saat sonraki anı formülde, denklemde yerine yazarak bulmaya çalışalım. Sonra e, buradaki öldüğü anı hesaplayacağız arkadaşlar. Şimdi Evet, gelelim. Öncelikle arkadaşlar bulunduğu an t eşittir sıfır anında. Ne kadarmış arkadaşlar? Vücut sıcaklığı otuz üç dereceymiş. Hemen formülde yerine yazalım. Ln bulunduğu andaki vücut sıcaklığı otuz üç derece. Eksi formülde yirmi dört var. Eşittir. Alfayı bilmiyoruz. T eşittir sıfır arkadaşlar bulunduğu anda. Artı C. Buradan bunlar sıfır olacak. Ee, C'nin de ln e, otuz üçten yirmi dördü çıkartırsak dokuz. Yani C eşittir ln dokuz olarak buluyoruz arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi bulunduğu anı hesapladık. Şimdi üç saat sonrayı hesaplayalım. üç saat sonra vücut sıcaklığı yirmi altı dereceymiş. Formülde yerine yazalım arkadaşlar. Yani ln e, vücut sıcaklığı T yani yirmi altı derece eksi formüldeki yirmi dördü yazdık yerine eşittir. Alfayı bilmiyoruz. T'mizi üç olarak alacağız. Yani üç artı C'miz de sabit. C yerine de ln dokuz olarak yazabiliriz. Şimdi burayı da hesaplarız. E, burası ne olacak arkadaşlar? Bakın ln yirmi altıdan yirmi dördü çıkar iki olacak. Ln iki eşittir üç tane alfa artı ln dokuz olacak. Burada ln dokuzu bu tarafa atalım. Alfayı bulacağız arkadaşlar buradan. Ln dokuzu bu tarafa atarsak eksi olarak geçecek. Yani ln iki eksi ln dokuz eşittir üç çarpı alfa olacak. Arkadaşlar şurayı da ln iki bölü dokuz diye yazabiliriz çıkarma işlemi olduğu için. Ve üçü de bu tarafa atarsak ne olacaktır? bir bölü üç çarpı ln iki bölü dokuz eşittir alfa. Güzel, biz alfayı da bulduk. Zaten önce c'yi bulmuştuk. Sonra c'yi burada getirip yerine yazınca alfayı da bulmuş olduk. Şimdi neyi hesaplayacağız arkadaşlar? Öldüğü anı hesaplayacağız. Hadi gelin öldüğü anı hesaplayalım. Şöyle biraz aşağıya çekiyorum. Evet. Şimdi öldüğü andaki vücut sıcaklığı neydi arkadaşlar? Bakın şurada ne demiş? Yaşayan bir insanın vücut sıcaklığını otuz altı buçuk olarak almış. O zaman biz öldüğü andaki vücut sıcaklığına otuz altı buçuk diyebilir miyiz? Evet. Şimdi formülde yerine yazacağız arkadaşlar. Yazalım. Ln e, vücut sıcaklığımız T yani öldüğü andaki otuz altı nokta beş eksi yirmi dört formüldeki yirmi dördü yazdık eşittir. Alfayı yerine yazalım arkadaşlar. Alfayı bulduk. bir bölü üç çarpı ln iki bölü dokuz çarpı arkadaşlar bakın form, formülde t'miz var. T'miz ne arkadaşlar? Eksi x diye alacağız. Buraya eksi x yazacağız. Artı c'miz var. C'miz de neymiş arkadaşlar? Artı ln dokuz olarak yazacağız. Şimdi arkadaşlar buradan x'i hesaplayabiliriz. Öldüğü anı hesaplayabiliriz. Hadi gelin x'i hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Şurayı hesaplayabiliriz. Ln otuz altı buçuktan yirmi dördü çıkartırsak ln on iki buçuk oluyor. Ln on iki buçuğu da şöyle yazabiliriz aslında. Ln yirmi beş bölü iki şeklinde yazabiliriz. on iki buçuk aslında yirmi beş bölü iki.
Eşittir. Ee, şuraya hesaplayalım arkadaşlar. Burası ne olacaktır? Bakın. Şurada çarparsak eksi bir bölü üç çarpı ln iki bölü dokuz çarpı x artı ln dokuz yazabiliriz. Ln dokuzu bu tarafa atalım. Ln yirmi beş bölü iki eksi ln dokuz eşittir. Eksi bir bölü üç çarpı ln iki bölü dokuz çarpı x olarak yazabiliriz. Arkadaşlar burada her tarafı şu ifadeye bölebiliriz. X'leri bulmak istiyorum ya ben. Şurayı da e, x'in katsayısına böleceğiz. Burayı da böleceğiz arkadaşlar. Hadi gelin bölelim. Hatta şu eşitliği de kesir çizgisi hizasında yazalım. Daha güzel gözüksün. Burayı eksi bir bölü üç çarpı ln iki bölü dokuza bölüyorum. Burayı da eksi bir bölü üç çarpı ln iki bölü dokuza bölüyorum. Ne olacak arkadaşlar? Bakın şunlar birbirini sadeleştirecek. Ve işlemlere şu sağ tarafta devam edelim. X eşittir. Arkadaşlar burayı nasıl yazabiliriz? Kesirli çizgimizin üstüne ln yirmi beş bölü iki bölü dokuz. Arkadaşlar yirmi beş bölü iki bölü dokuzu da nasıl yazarız arkadaşlar? yirmi beş bölü on sekiz diye yazabilir miyiz? Evet, gelin yirmi beş bölü on sekiz diye yazalım. Bölü. Alt tarafta da e, eksi bir bölü üçü de üst tarafa atsak. Eksi bir bölü üç de üst tarafa nasıl geçer? Eksi üç diye geçer. Çarpı eksi üç diye geçer. Ne, ne aslında burası? bir bölü eksi bir bölü üç. Bu da neye eşittir arkadaşlar? Eksi üçe eşittir. Ne yaptım? Buradaki eksi bir bölü üçü üst tarafa attım. Eksi üç. Alt tarafta ne kaldı? Ln iki bölü dokuz kaldı arkadaşlar. Şimdi burada e, ne yapabiliriz arkadaşlar? Şu ifade, yani şu ifadeyi ben şu şekilde yazabilir miyim? Ln'ler e, aslında logaritma e tabanıdır. Burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunu aslında logaritma e tabanında taban değiştireceğiz. Yani x eşittir eksi üç çarpı E, logaritma yirmi beş bölü on sekiz logaritma iki bölü dokuz tabanı diyeceğiz arkadaşlar. Taban değiştirdik. yirmi beş bölü on sekiz bu şekilde yazabiliriz. Sonra şu eksiği arkadaşlar bakın şunun katsayısı olarak atabilir miyim? üç dursun. Ee, devam edelim. X eşittir üç çarpı logaritma. Buranın başına eksi atacağız. Yani yirmi beş bölü on sekiz üzeri eksi bir olacak. Bu ne demektir? Ters çevir demektir arkadaşlar. Ters çevirirsek on sekiz bölü yirmi beş olacak. Ee, kaç tabanında? iki bölü dokuz tabanında. Yani biz neyi bulmuş olduk arkadaşlar? X'i bulmuş olduk. Yani ne kadar süre önceye hesapladık? T saat e, önceye hesapladık. Yani öldüğü andan bulunduğu ana geçen süreyi hesaplamış olduk. Yani cevabımız üç tane logaritma on sekiz bölü yirmi beş iki bölü dokuz tabanında on sekiz bölü yirmi beş olacaktır. Yani cevabımız C seçeneği olarak gelecektir. Evet. Bir sonraki soruya geçelim.
Dördüncü soru. Cam bir yüzeyin üzeri yüzeyi iki yüz eşit kareye bölen bir ızgaradan n adet kırmızı hücre içeren bir kan örneklerinin cam üzerinde rastgele yayıldığı bilinmektedir. Bu durumda hiç hücre içermeyen kare sayısını bu şekilde modellemiş arkadaşlar. Bakın bu, bu aslında hiç hücre içermeyen kare sayısıdır arkadaşlar. Peki karelerden seksen tanesi hiç hücre içermediğine göre diyor. He, bana diyor ki gel sen diyor buradaki sekseni diyor, şuradaki sekseni şuraya eşitle diyor. Sonra örneklerinin içerdiği hücre sayısı aşağıdakilerinden hangisidir diyor. Arkadaşlar bunu seksene eşitleyeceğiz. Buradan n sayısını bulacağız. Basit bir soru aslında. Ne yapacağız arkadaşlar? Aslında burada iki yüz ile e üzeri eksi n bölü iki yüz çarpım durumunda biz eşitliğin her iki tarafındaki sayıları sadeleştirebiliriz. Mesela iki yüz ile sekseni sadeleştirebiliriz. kırka bölebiliriz. Burası iki. Burayı kırka bölersek beş olacak. Dolayısıyla iki, beşi de ikinin altına atabiliriz. Yani burada sadece e'li ifade kalsın. E üzeri n bölü iki yüz olarak kalsın. Eşittir. iki bölü beş yazabilir miyim arkadaşlar? Yazabilirim. Sonra her tarafın logaritma e tabanına göre logaritmasını alırsam logaritma yani ln olarak yazıyorum. E üzeri eksi n bölü iki yüz eşittir. Logaritma e tabanı yani ln olarak yazıyorum. iki bölü beşe eşitmiş. Buradan ne yapacağız arkadaşlar? Şunu başa atacağız. Yani eksi n bölü iki yüz çarpı ln e. Ln e yerine de artık bir olduğunu biliyoruz. Çarpı bir eşittir ln iki bölü beş olarak yazabiliriz. Burada her tarafı iki yüzle çarpabiliriz. Eksi, e, eksiyle çarpabiliriz aslında. Yani iki yüzle de çarpabiliriz. Eksi iki yüzle çarparsak neyi yalnız bırakırız? Eksi iki yüzle çarpmamız demek bunların gitmesi demektir. Yani eksi iki yüz çarpı ln iki bölü beş gelecektir arkadaşlar. Devam edelim. Eksi iki yüz de katsayı olarak başa atabiliriz arkadaşlar. Bunun üstüne atabiliriz. Yani n eşittir ln iki bölü beşin eksi iki yüzüncü kuvveti arkadaşlar. Bakın şıklara baktığımız zaman şöyle iki yüzüncü kuvveti var. Demek ki ben bu eksiyi içeriye dağıtacağım. Yani n eşittir ln iki bölü beşi ters takla attıracağız. iki bölü beşin eksi birinci kuvveti nedir arkadaşlar? Nedir? beş bölü ikidir. Bundan yararlanıyorum. beş bölü ikinin kaçıncı kuvveti olacak? iki yüzüncü kuvveti olacak. Yani n'yi ne bulduk? Ln beş bölü iki üzeri iki yüz. Yani cevabımız E seçeneği olarak geliyor sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorumuzu da bu şekilde halletmiş olduk. Beşinci sorumuza geçelim. Aşağıdaymış. Bir lise öğrencisinin bir hafta boyunca okulunda öğrendiği bilgiler üzerindeki yeterlilik oranı yüzde seksendir. Bu bilgilerle hiçbir pratik yapmayan öğrencinin G gün sonraki yeterlilik oranı yüzde Y olmak üzere. Şimdi G gün sonra yüzde Y olarak bu şekilde formülize edilmiş. Buna göre öğrencinin yeterliliğinin tamamen kaybolması için, yani yeterliliğinin sıfır olması için arkadaşlar kaç gün sürer? Biz ne yapacağız? Yeterliliğini sıfır olarak alacağız. Tamam. Burada o zaman Y yerine sıfır alabiliriz. Yeterlilik oranı sıfır bölü yüzden ne gelecek? sıfır gelecek. sıfır eşittir seksen eksi on iki çarpı ln G. Kaç gün sonra yeterliliği sıfır olur? Ln G'den G'yi çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada sekseni bu tarafa atabiliriz. Ya da sekseni atmayalım. Negatiflerle uğraşmayalım. Eksi on iki ln G'yi bu tarafa atalım. on iki ln G eşittir seksen olacak. Her tarafı on ikiye bölelim arkadaşlar. Burayı da on ikiye bölmek istiyorum. Bunlar sadeleşir. Ne gelecek? Ln G eşittir. dörde bölebiliriz. Sadeleşebilir. yirmi bölü üç geldi arkadaşlar. Buradan G'yi bulabilmek için G eşittir. Her zaman yaptığımız gibi E üzeri yirmi bölü üç olarak gelecektir sevgili arkadaşlar. Cevabımız E üzeri yirmi bölü üç olacaktır. Güzel bir soruydu, basit bir soruydu. Çözmüş olduk. Evet, altıncı sorumuza geçiyoruz. Son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki bir zeminde yer alan dik koordinat düzleminde y eşittir ln x eğrisinin x eksenini kestiği nokta A ile gösterilmiştir. Arkadaşlar ln x'i e, x eksenini kesmiş A noktasını. Bu A noktasını bulabiliriz değil mi? Ln x'in yani bir fonksiyonun x eksenini kestiği yeri nasıl bulabiliriz? Y'ye sıfır vererek. Hadi gelin y'ye sıfır verelim. sıfır eşittir ln x. Yani karıncanın bulunduğu noktayı bulmak istiyorum. Buradan e, burada tabanda logaritma olduğunda e olduğunu biliyoruz arkadaşlar değil mi? Ne yapacağız? E üzeri sıfır diyeceğiz. E üzeri sıfır eşittir x. Bu da nedir? X eşittir birmiş. Yani karınca aslında x eşittir bir noktasında bulunuyor. Peki devam edelim. A noktasında bulunan bir karınca x ya da y eksenine paralel hareket ederek A, B, C, D, E, F yolunu takip ederek F noktasına ulaşıyor arkadaşlar. Peki buna göre karıncanın gittiği toplam yol kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar nasıl bulabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Mesela biz neyi biliyoruz? Sadece x eşittir birde olduğunu biliyoruz. Peki x eşittir birde olduğunu bilerek şu noktayı bulsam x eşittir birden şu noktanın y, B noktasının y bileşenini bulsam nasıl olur arkadaşlar? Neyden faydalanacağız? Bu doğrudan faydalanacağız. Y eşittir x'ten. Y eşittir x'te x eşittir bir ise y de birdir. Demek ki burası bir arkadaşlar. Peki burası bir ise ben bu noktaları uzattığım zaman, bakın burası bir olduğu zaman şöyle uzattığımda bu noktanın y bileşeni neymiş? birmiş. O zaman ben bu noktanın x bileşenini bulabilirim. Nasıl? Bu fonksiyonda bakın ln x fonksiyonunda y yerine bir yazacağım o zaman. O zaman yazalım. bir eşittir ln x. Buradan ne gelir? X eşittir e üzeri bir mi gelir? Evet. Demek ki buranın e üzeri bir yani e olduğunu biliyoruz. Peki Biz buradaki E noktasını kullanarak, buradaki şu noktadan faydalanarak burayı bulabilir miyiz? Evet, burayı bulabiliriz. Burayı bulduktan sonra şu noktayı bulabiliriz arkadaşlar. Bu nokta nedir? Y eşittir x doğrusunda. X E ise Y de E'ye eşittir. Çünkü x yerine E yaz, Y de E geliyor. Peki y'nin E olduğu yerde şunu uzattığımız zaman tam buraya geldiğinde, yani bu ln x fonksiyonunun y'sinin E olduğu yerde x kaçtır arkadaşlar? Bakın şöyle biraz aşağıya çekelim. Karıncanın tam e, şurada dik iz düşümünü alırsak tam buraya denk geliyor. Bu noktanın y'si e'ymiş. Bu noktanın x'ini bulalım. Yani ln x fonksiyonunda y yerine e verelim. E eşittir ln x. Buradan x nedir arkadaşlar? E üzeri e olmaz mı? Olur. Demek ki buranın e üzeri e olduğunu biliyoruz. Peki burası e üzeri e ise buradan uzattığımız zaman, şunu da şöyle uzattığımız zaman şöyle uzatalım. Bu noktanın ne olduğunu biliyoruz. E üzeri e olduğunu biliyoruz. Evet, sorumuzu çözdük aslında arkadaşlar. Nasıl? Bakın şuradan başlayan karınca öncelikle şu mesafeyi kat ediyor. Sonra burayı mesafeyi kat ediyor. Burayı mesafeyi kat ediyor. Arkadaşlar bu şekilde geliyor. Dik olarak ne kadar yol gidiyor? Şuraya gidiyor, şuraya gidiyor ve şuraya gidiyor arkadaşlar. Yani toplam aslında şu kadar bir yol gidiyor. Şu uzunluk kadar değil mi? Bu uzunluk nedir arkadaşlar? Dik olarak. Bu uzunluk E üzeri E'ye eşittir. Bakın şuradan sıfırdan buraya kadar olan mesafe neymiş? E üzeri E'ymiş. Bu kadar yol gitti. E üzeri E kadar yol gitti. Bir de yatay olarak ne kadar gidecek? Bakalım. Arkadaşlar bakın yatay olarak şurası ve şurası olarak gidiyor. Bakın yani aslında şu, şu kadar mesafe gidiyor yatay olarak da. Dikkat edin, şu mesafenin ne olduğunu biliyoruz? bir olduğunu biliyoruz. Çünkü birden başladı ya. O zaman bu mesafeyi E üzeri E eksi bir olarak alabilir miyiz? Karıncanın yatayda aldığı mesafeyi alabiliriz. Dikeyde aldığı mesafe E üzeri E artı yatayda aldığı mesafe E üzeri E eksi bir. Yani toplam E üzeri E'den iki tane var. Eksi bir. Yani iki çarpı E üzeri eksi bir kadar mesafe karınca e, mesafe karınca kat etmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Karıncanın gittiği toplam yolu soruyor. iki tane E üzeri E eksi bir. Yani cevabımız D seçeneği olarak geliyor arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Tam ÖSYM tadındaydı. Bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.